Hukuk fakültesi ve yüzde yüz burslu. Çok acayip. Seni bir daha tebrik edeceğim.
Gel bir daha tebrik edeceğim, gel.
Aferin.
Tamam.
Aferin.
Tamam artık yani kutladın yeter artık değil mi?
Daha kutlarız.
Tebrikler Yağmurcuğum, tebrikler, tebrikler, tebrikler.
Teşekkür ederim anneciğim, sağ ol, sağ ol yani. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kızım bir dur da bir bakayım ne aldın.
Ya tamam kazandım işte, dur.
Emel'cim kazanmış işte kız daha
ya?
Tamam da kaç burs almış ya? Ona bakacağım.
Ay al. Yüzde on burslu.
Oo. İyi.
Ne güzel işte.
Evet ya, gayet güzel bölüm.
Harika.
Abla bir rahat bırak, tadını çıkarsınlar ya.
Teyze kuzusu. Aferin sana da. Sülalenin medarı iftiharı.
Kızlarımızın ikisi de çok başarılı, çok yetenekli.
Evet, tebrik ederim. Naz.
Annem öyle düşünmüyor.
Ya boş ver annene.
Tebrik ederim Yağmur. Kaan da aynı üniversite, hukuk, yüzde elli burslu.
Ah teşekkür ederim Serap ablacığım, sağ ol.
Baban yaşasaydı gurur duyardı seninle.
Geçen gün bana bir şeyler söyledin ya abi. Ondan sonra böyle bir karar aldım ben de.
Metin'in sözleri etkili olmuş demek.
Yok, başardık. Kendi karar vermişti.
E şimdi iki tane avukatımız var yani, öyle mi?
Evet.
Biz bir dolaşsak mı? Ben biraz bunaldım. Hadi.
Evet. İyi, hadi ben de gideyim. Görüşürüz.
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 Kaan tebrikler tekrar.
Teşekkür ederim.
Çay içer misin?
İçerim.
Tamam. Siz? Çay herkes içiyor mu?
Lütfen.
Kaç oldu? Beş mi? Beş tane çay bize. Tabii.
Üniversiteye gidiyorlar, bu yaşa geldiler, düşün artık. Vay be.
Güzel ya, bizim kızın puanı gayet iyi.
Ne yaptınız Serap'la?
Öyle selamlaştık, tebrikleştik falan.
Ha, aman uzatmayın ha. Hem komşuyuz hem arkadaşız. Bak çocuklar da aynı üniversiteyi kazanmış.
Ya tamam, yok öyle küslük falan yok. Oldu bitti.
Vallahi aferin Yağmur'a. Bir de benimkine bak. Soruyla girdi üniversiteye.
Ya deme şöyle şeyler ya.
Hala fotoğraf çekiliyor. Tamam ama güzel çekiliyor şimdi, hakkını da vereyim yani.
Bakayım.
Ay şu halime bak be. Ne yaşlanmışız.
Ay saçmalama, ne güzel çıkmışsın işte.
Ama nesi güzel bunun ya.
Bu ne?
O ne ya? Hiç farkında değilim.
Farkında değilsin.
Şey olmuş, tuhaf bir an olmuş, saçma sapan.
Sen bu Selim'e düştün bu aralar ama.
Ne düşmesi, ne kalkması, ne biçim konuşuyorsun abla ya?
Ha düşüp kalkıyorsunuz da artık.
Aa, aa, ayıp.
Utanmadan.
Ayıp artık. Yok çaylar olmadı mı? Oldu mu? Çayımız vardı.
Sor sor.
Gülmesene. Al götür şunları. Gülme artık ya. Üç tane, beş tane söyledik. Üç tane daha vardı çay.
Çok teşekkür ederiz. Hmm, şimdi zaten bu hukuk terminolojisi değil mi? Hukuk tarihi falan bunları zaten alacaksın ama bence eğer kamuya gireceksen psikolojiye giriş ve sosyal bilimleri ilk yıldan al derim.
Kamu nereden çıktı ya?
Ya bir şey soracağım. Kamuda çalışmak ne demek?
Devlet memurluğu. Baban savcı yapacak seni ha.
Ay üf.
Üf deme, üf deme. Kötü bir şey değil, saçmalama. Yani devletine hizmet edeceksin, ne var bunda ya? Bir de sen karakter olarak bak çok uygunsun bence.
Allah Allah. Neymiş savcının karakteri?
Yani işte dürüst, gözü kara, adil, donanımlı falan. Bunların hepsi var Yağmur'da.
Ya baba sen de anca kendini övüyorsun ha.
Hı. E, avukat olunmuyor mu o özellikler?
Ya avukat tabii ki olunuyor da yani hani hakim, savcı olmak varken Canancığım şimdi konuşturma beni.
Konuş konuş ya, ne varmış avukatlıkta?
Ya bir şey yok avukatlıkta da işte ben senin o çevrendeki insanlardan çok haz etmiyorum yani.
Selim.
Ha.
Ay yıldım. Ya ben daha kaydımı yaptırmadım. Ne bu böyle bık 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 ders seçiyorum. Hem ayrıca merak ediyorsan da ben annemin yolundan gideceğim, tamam mı? Avukat olacağım.
Ama sen daha bir savcı ne iş yapar onu bilmiyorsun ki. Önce onu bir konuşalım, bir öğren, ondan sonra kararını ver. Ezberden yaklaşma bence.
Ya değil mi ya? Mesela savcılık çok eğlenceli bence. Babamla geçen operasyona gittik. Çok da heyecanlıydı yani.
Ne operasyonu ya? Emniyete götürdüm dedin.
Aa, bir kapı çalıyor. Akgün geleceğim demiş değil mi?
Ne operasyonu? Ne operasyonu Altay? Bilmem. Ne demek?
Şişt, siz ne yapıyorsunuz bakayım?
Selam.
Sana da.
Yağmur'un sonuçları açıklanacaktı. Kazandı değil mi hukuku?
Kazandı.
Aferin ona. Ee, Canan burada mı?
Burada.
Anladım. Ee, ben Yağmur'a küçük bir hediye almıştım. İstersen bunu sana vereyim. Sen kapıdan uğradığımı söylersin. Ya da şey yapma sen hiç. Ben daha sonra bir uğradığımda kendim veririm. Görüşürüz.
Tamam.
Kaldırarak, kaldırarak çek, kaldırarak çek. Sert yap, kaldırarak çek.
Kimmiş?
Akgün ya, arabadan bir şey alacakmış da.
Bu arada savcılar öyle operasyona falan katılmazlar. Kolluk güçleri işini yaparken orada olmazlar yani.
Biliyorum zaten kolluk nerede.
Savcılar alana da inebilir. Bu tamamen inisiyatif meselesi Canancığım.
Ben normal savcılardan bahsediyorum, senden değil.
Ben mesela bir sonraki operasyona Yağmur'u da götüreceğim.
Ay bayılacağım.
Ama önce bir gör işte savcı neler yapabiliyor alanda, onları bir anla, ondan sonra karar ver hayatım yani.
Tamam. Tamam geleceğim seninle söz. Anlaştık.
Tamam.
Tamam hadi, benim yarın ofiste çok işim var. Kalkın hadi herkes evine.
Hadi gidelim.
Ben gidiyorum.
Tamam. Gel buraya gel. Gel buraya aslanım benim. Seninle gurur duyuyorum. Oh.
Selim. Şunu alın. Akşam acıkırsanız yersiniz, Akgün de yer.
Tamam.
Tamam.